Öbür bölüm çok uzun olduğu için bu 3 tane bölümü gösteremediğim için üzgünüm. Arkadaşlar şimdi ben şuna basıyorum ve gidiyorum. Aynı harita değil arkadaşlar. Aynı harita değil. Bak ben büyük odaya gidiyorum. Hayır dur, yatak odasına. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Bina dünyası. Bina dünyası. Az önce ben ne yaptım söyleyeyim mi arkadaşlar? Elmas seli aldım. Ondan sonra yine çocuk öldürdü beni. Sinir oldum. Bir de sonuncu oldum arkadaşlar. Çok sinir bozucu yumurta savaşları. O yüzden çok sinir. Yani bu yatak savaşları gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ben Zekice alıp su ortadan biraz elmas seti alsam. Berbat fikir, berbat fikir, berbat fikir. Evet arkadaşlar. Ben büyük odaya gideyim en iyisi.
Ya da odasına git.
Arkadaşlar şu an ne oldu? Alsam bittim. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar şu an yeniden doğuda basıp hemen doğuyup hemen koşa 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 yapıyoruz. Öbür bölüm çok uzun oldu mu? Bilmiyorum da. Ya çocuk sen şunda sinir oluyorum valla. Ya. 10 tane. Hoş. Arkadaşlar 20 50 tane yetiyor bana her zaman. 50 en güzel. Hadi dostum, hadi dostum. Sen ne kadar yavaş vuruyor.
Şimdi çember oluşturalım. Hadi gelin çocuklar, herkes buraya.
Şu yumurta hiçliğini 20 tane oldu kırsalabilirim de. Bot veriyorum. Ben şu sınır çekeceğim. Sınır çekiyorum. Arkadaşlar şu an hemen ne yapıyorum? Tabii ki de demir topluyorum.
Merhaba çocuklar. Herkese iyi eğlenceler.
Arkadaşlar şu an bekliyoruz.
Merhaba. Pekala. İyi misin?
35. 35 olsun. Şu 2 yeni 4. Bir tane daha gelse gidiyorum.
Yani büfe, plaj
32. Arkadaşlar platla bekleyin 40 oldu. Hemen kot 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 kot. Neredeyiz ya dükkanı? Arkadaşlar şu an atıyorum. 20 tane aldım. 5 tane kaldı be. Arkadaşlar 20 tane şeyim kaldı. Arkadaşlar şuradan bir tane alıp hemen 3 taneyimi de. Arkadaşlar ben şuradan hemen plato alayım da bloklarımızı alayım.
Arkadaşlar bir de sapma umut bir şey oyunun.
Kaçırıyorum atlayışı.
Arkadaşlar şurasını
Geri zekalı ya.
şu elmas şeyleri elmas iste değil çok sapma.
Aslında hayatım Oyunun zirvesinde kalmalısın.
Oraya gidip bize bir şey diyor da. Ben direkt hemen.
Bu her an mümkün olmalı.
Gerizekalı bu.
Aa! Lanet olsun!
Çocuk mu?
Salak ya.
Yok yok. Maviler.
Sen hayatın tehlikeye atar mı böyle bir şey için?
Sune tatlım.
Bak oyunun en başında şaka gerçekten yumurta savaşlarını oynamam var.
Sune.
Arkadaşlar sarı sarı kimse yok sarıda bir iki kişi.
Sen bir harikasın. Bence senden iyisi olamaz.
Maviler iki kişi. İyi.
Teşekkür ederim. Bence sen de çok iyisin.
O da ne demek?
Havuzda boy tutuyor ha.
Sophie?
Yarıya geliyor.
Daha ayrılmadık. Sadece ara veriyorduk. Değil mi?
Ama düşündüm ki biz...
Ara mı? Yani sevgilim var. Muhafızlar. Onu aslanlara atın.
Hayır, üzgünüm. Üzgünüm. Çok özür dilerim.
Hoşça kal.
Hena, Sophie, yardım edin.
Hoşça kal. Özleyeceğiz.
Acıyın bana.
Seni çok özleyeceğiz.
Hena, Sophie.
Sune. Sune. Rüya görüyorsun. Seni öpeyim mi?
Sevinirim. Öp.
Hmm.
Hey evlat, iyi misin? İyi görünüyorsun. Hadi kalk.
Yazık çocuğa ya.
Boy tutuyor yani şeyde.
Neyle?
Havuz. Büyükleri de eğlendiren varmış baksana.
Bu anlamsız evlilikle ilgili neden hiçbir şey yapmadım bilmiyorum.
Anne. Ben şimdi tak diye aşağı atlıyorum arkadaşlar. Tak diye aşağı atlıyorum.
Bunu istiyorsun değil mi?
Ben içimde bazen konuşabiliyorum.
Elbette, tabii tabii.
Bu kadar da sıkılmıyor.
Arkadaşlar aşağı tak diye geçiyorum karşıya.
Özür dilerim.
Gittim.
Yoksa asabiydim.
Şu bizim takımda kaç kişi var?
Boşanmadan önce gayet. Tamamen bitmiştim.
İki kişi.
Keyif alabileceğim bir cinsel hayatım yoktu.
Çocuk nerede? Hali gitmeye çalışıyor.
Birbirimize vermek istedik ve sonra hep aile birlikte tatile çıktık.
Çocuk korkak ben var.
Kız kıza yani. Ama sonra Pontus çıktı. O hiç hesapta olmamıştı. Ama ardından da Pelle dünyaya geldi ve sonra işler tamamen değişti.
Kardeşim.
Ne zaman damlamış oraya.
Bu harikaymış. Daha bitmedi.
Ben ona demek.
Beğenirsek bu oteli alabiliriz. Bunu yaparsak maddi sorunumuz biter.
Arkadaşlar ben de ona plat 21 25.
O zaman evlenebilirim. Peki ya sen? Okuldan sonra kiminle tanıştın?
Arkadaşlar ben ona plat şeyler geleyim.
Biraz her zaman Rudolf vardı.
Korkmasın herhalde demir toplayamadı o.
Çok iyi biri.
Arkadaşlar.
Çok da çapkın duruyor.
Ne? Bütün her şeyimi aldı. Her şey gitti.
Çöreklerim mi?
Arkadaşlar niye?
Hey dahil de hani çörekleri gidip ben aldıysam dahil olmaz.
Arkadaşlar bütün her şey gitti. Bütün her şey gitti.
Parasını ben verdim.
Arkadaşlar ne oldu? Çocuk da gitti, ben değil. İhtiyarlar yeniden geliyor.
Affedersin.
Çocuğun kılıcı varmış da ben onu yeniden katıvereyim.
Terbiyesizlik
Pekala.
Arkadaşlar her şeyim gitti ya. Her şeyim gitti.
Tam dayaklık.
Bence de. Bu kadar terbiyesiz olma.
Her şeyim gitti. Çocuk hile mi yaptın? Bak kızım ha. Bak hileciysen kızım bak.
Şu şeyler ikiye yürüyor ya, çocuk oltayla çekiyor.
Ne?
Lanet olsun.
Necdet yiyor.
Bunu sana yedireceğim.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Arkadaşlar ben bir gelişip hemen.
Sanırım bir yanlış anlaşılma var.
Arkadaşlar ben de tek tek alacak demek ki de.
Bunlar her şey dahilin içinde değil mi?
Elbette, ama büfenin masasına oturdunuz.
Ben bir tane kırık alacağım. Kılıç alalım.
Konuklarımızın yeri şu tarafta.
2 tane kaldı. İki tane de biraz blok alayım, 10 tane.
Elbette.
Arkadaşlar ben şimdi yine gidip biraz 15 tane demir toplasam 15 tane daha ver. Usta gideyim diye kanımı alayım.
Ya orada bir şey yok da. Yemişler mi?
Ondan sonra shop diye şuraya gidelim.
Ye bitmiyor.
Pudingimi isteyen var mı?
Ben gidip biraz dinlenmeliyim.
Hayatım, iyice dinlen, tamam mı? Yorulma.
Olur.
Salak.
O defter de ne?
Sadece şeyin hesabını tutuyorum. Kalorilerim falan.
Tekrar romantizm zamanı gelmiş.
Arkadaşlar şu an çocuk geldi.
Sophie haklıymış. Ara vermek çok iyi geldi.
Arkadaşlar şu an kendi gittik yani.
Turtaları görüyor musun?
Şu an. Arkadaşlar çok kolay gittik. Çok kolay yenildik arkadaşlar. Şu an en son haritayı deniyorum arkadaşlar. Denedim. Ondan sonra şu an tane var. O son tane bir tane şey kaldı. Onu da. Arkadaşlar internet gitti diyor. Neyse. Oynayan gitsin dostum. Oynayan gitsin dostum. Bu Uy.
Tepeden aşağı fırlatıyor.
Bekliyor, bekliyor tabi.
Ama yüzleri
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar bir de bir şey yapacağım da.
Öyle değil mi?
Arkadaşlar şu an en son bir yere gittim. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Bir uygulamaya girdim ya da bir bağlantıya girdim.
<laughs> Duydu ya gari.
Arkadaşlar şu an bütün yumurta nerede acaba? Çocuğa da diyeceğim de. Yumurta burada mı?
Adamın oteli falan yok bence.
Bakayım. Çekin. Arkadaşlar internet bakayım. Ha burası kale. Yumurta nerede o zaman? Yumurta nerede? Birazdan gitti. Yumurta ya. Yumurtayı nereye koydun söyle.
Hayır hayatım, adı Popçu Lisa.
Bu ne? Yumurta. Yumurta nerede ulan?
Eğlencenin içine etti adam.
Arkadaşlar şu an neyse ben bir demir toplayıp
Zaten öyle şeyin insanın içinde ne işi var değil mi telefonun?
herhalde ağızda mı? Nerede olduğunu bilmiyorum. Sonucu bir şey de diyor bir oyun patladı. İki çanta diyor. Kötü oyun ayrıldı diyor. Hep sonucu söylüyor vardı. Çok yoruluyor. Değil mi Kadir?
Prenses, prenses.
Değil mi Kadir? Değil mi Kadir?
Ve bir de idiot.
<laughs>
İdiot. Başka neler var?
Arkadaşlar bir bakayım.
Plan tutmadı mı?
Gözüküyorum.
Bütün kızlara sahip olamazsın ya. Zaten bir kız arkadaşım var. Sophie.
Arkadaşlar şu an hemen bakıyoruz. Bakıyor, bakıyor.
Merhaba Sophie.
35, 35.
Merhaba Sune, nasılsın? Kafana ne yaptın böyle?
Arkadaşlar bekliyor, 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 bekliyor.
Başı dertte olan bir kız vardı.
Hadi, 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 hadi. Biraz sesini göster bir tık daha.
Onu kurtardım. Bu arada şu an olayını biraz düşündüm.
Arkadaşlar şu an buradayız.
Bunu ben de düşündüm. Bu bence harika oldu.
Arkadaşlar şu an 42.
Başta iyi bir fikir gibi gelmemişti ama şimdi harika
Hemen gidelim eşya dükkanı. Arkadaşlar bu haritayı ilk defa oynadığım için hiçbir şey bilmiyorum vardı.
Bu yeni arkadaşım Alex.
Yumurta nerede olduğunu.
Görünüyorsun. Konuşma sorunu mu var?
Yoksa arkadaşlar bu lan adıyla mı keşfedilecek mi?
Disko'ya gideceğim.
Ben de geleyim mi?
Vay. Yumurta değil bildiğin. Bildiğin yumurta değil bu.
Kızın olduğu yerdeler değil mi?
Değil.
Çok beğendim.
Ben de geleyim mi diye tabletle oynuyor kız. <clears throat>
<laughs>
Arkadaşlar şu an hemen eşya dükkanını alayım. Cemile. Sözü Cemile ne vereceğimi bilmiyorum. Valla.
Baksana Sune.
Heh, eşya dükkanı buradayım.
Şimdi
Ben seni arıyorum ustayı. Sabahtan beri.
Arkadaşlar hemen arıyoruz ve Buruk da arıyorum. Arkadaşlar şu an ben şuradan bir 20'lik arayayım. İki tane 20'lik alacağım.
Keyfin
Sonra demir alacağım.
Keyfim yerinde tabii ki.
öyle mi?
Bundan daha iyisi olabilir mi?
Bir. Evet.
Havuz var, yemek var, dostlar var. Hem de bedavaya. Ah.
Demir.
Eğer istersen bedavaya bir şey daha var.
Emin değilim, çok yoruldum.
Hmm.
Arkadaşlar şu an yanındaki iki çocuğu vereceğim. Çünkü paylaşmak güzeldir. Hehe. Vereceğim ya da hediye edeceğim.
Evet.
Çünkü anne ne oldu? Arkadaşlar şu an 19, bir tane daha alacağım. O 21, hemen bir tane daha alacağım.
O zaman başka bir şey yapalım.
Doldurdum mu?
Ha işte.
Arkadaşlar şu an şunlara bir tane, iki tane kılıç aldım.
Sen misin aşk tanrısı?
Çocuklu.
Evet.
Şuna kılıç atacağım.
Ki aşktan şüphesi olmayansın. Yol göster. Ben kardeşi Rudolf Alder'im ve elimden bir şey gelmeyen bir acizim.
Kılıç da nereye gitti? Çocuğun kılıcı nereye gitti?
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Yoksa bana mı gitti? Aşağı düşmüş de. İlk günüm tuttum. Tuttu. Ya. Sorun.
Beni kırmızıya boya.
Anlamadım.
Beni kırmızıya boya dedim.
Yani boyayla mı? Bu yasak değil mi peki?
Öyle mi?
Bunun başka bir yolu yok mu? Çok çaresiz durumdayım.
Çocuk kendisine zil almış arkadaşlar. Ama ben direkt gidiyorum.
Lütfen.
Vallahi.
Bir günlüğüne konuşma.
Öyle olur mu?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Yüce Tanrıça Afrodit. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben ilk önce şuradan bir gideyim arkadaşlar. İki.
Bugün çok sessizsin çocuk.
Çocuk sen de bir şey yapsaydın, bir tutsaydın, bir ellerini tutsaydın. Ya sen de nasıl değdin ya? Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.